kadar gelebilir miyim ya? Nereye gitmez bu araba zaten. Nereye kadar... gider. Tam, Tamam, Karabiye'den ben yürürüm. Sağ ol. Hanımefendi, <Sessizlik> pardon. Karnım açtı, bir milyonunuz var mı? Sizin var mı hanımefendi? Bir milyon lira. Karnım aç. Çok teşekkür ederim. Çok güzel. Elmas mı yüzük? <laughs> Bir milyonunuz var mı dostlar? Karnım açtı. <laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Vermeyin. Çok teşekkür ederim. Çok Topluyorlar diyorsun. böyle para. Ne, neye istinaden? Para toplanmak diye. içindir beyefendi. Yani ne var yani? Sapa sağlam adamsın. Niye bu haldesin? Nereden biliyorsun? Sapa sağlam. Kardeşim. Sen yani kapalı yerde gözlükle oturuyorsun yani. Kardeşim. Nasıl göreceksin kardeşim. beni? Yani Hiç her şey ya. Teşekkür ederim abla. Her şeye Hayır, muha... muhalefetler da. ya. Siz, ya kardeşim. Yok, yani yani hanımefendi yani. Hanımefendi yani, sağ olsun verdi. <laughs> hanımefendi verdi bir an ben de 10 milyon man, Size de kardeşim siz vermiyorsunuz diye sizin cebinizde para yok diye yani kendinizi niye küçük duruma düşürüyorsunuz? <laughs> bir kere dediğiniz coğrafya, fiziğe, tarihe aykırı. Yanlış <gülüyor> mı <gülüyor> <gülüyor> Ne oldu da sen niye dileniyorsun peki? Ne oldu ya? Yani? Ne geldi başına? Benim başıma ne geldi? Küçüklükten beri heves ettiğim bir meslekti bu. Dilencilik. Meslek meslek. Yani hem örnek hem meslek olarak düşünüyorum. Ya ben küçükken de televizyonlarda görüyordum dilencileri. Böyle belediye falan koşturuyor ya, hoşuma gidiyordu. Ben dedim bir gün bu mesleği sahipleneceğim, meslek edeceğim. Evet, iyi bir Teşekkür ederim. Duydunuz mu beyefendi? Duydunuz mu cevabı? Duydum. duydum. verdi burada. Duydum, Teşekkürler Herkesin hanımefendi. Ben böyle bir şey duymadım, görmedim ya. Yani dilenmenin ne ayıp, hanımefendi ne ayıp? Ya çalışmasam, hiçbir mesleğim olmasa? Çal, çal, çalışmıyorsun ki zaten. Tamam, dilenmek de bir meslektir. <laughs> of, of. Of, of. Babam bir gün derdi. Seninle gurur duyacağım oğlum. İşte baba, gurur duy. Nasıl? Kötü bir şey mi? Çalışabilirsin. elim ayağım tutuyor da belim tutmuyor. Belde sorun var benim. Ya hanımefendi beni eziyorsunuz. Bin milyon verdiniz, bin tane laf söylediniz ya. Helal etmiyorsunuz, vereyim yani. Ben böyle bir şey yani. Para Şimdi her yer sağ ol teşekkür ederim. Bak güzel konuştun. Şimdi buradan dilenmeye kalktın diyelim. Ne kadar masrafın var? Bağdat Caddesi'ne gideceksin. Ne kadar masrafın var biliyor musun? <laughs> e, ne yapayım? Parayı nerede kazanacağım? Beşiktaş'ta, da Beşiktaş'ta fazla çıkmıyor bu aralar. Bir de belediye çok kovalıyor ya. Şuna bak, yaşamıyorum. Nefes var. Dilenci deyip geçme. Alo. Ne haber canım? İyiyim bir tanem sen. O döndük mü? Vay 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 vay. Ya çok özledim seni ya. Buluşalım. Ne yapalım biliyor musun? Saat kaç? Bir. Saat 2'de ben seni alayım evden yemeğe gidelim. Oo, ben de özledim. Kıyamam sana. Pump işim benim. <laughs> aldım aldım. Resmin çok güzel ya. Demin yollamışsın. Tamam canım benim. O zaman iki değerim tam olsun. Ben de anca. Tamam canım. Sen dalga mı size? Pardon bir dakika. Canım arayayım mı? Ablam yanımda. Yok abla ne dalgası ya? Alın alın, ondan da alın. Ablam, tamam canım hadi. Bir anne paralarla telefonu mu alıyorsun? Bunu bana arkadaşım hediye etti, asker arkadaşım be. Bunda da gözünüz varsa çıkartayım, vereyim ya. Ayıp ya. Yani telefonuma mı? O kadar şık giyinmişsin, telefonuma mı gösterdin? Al, seni de arayan var. var. Ne güzel, müzik çalıyor. Alo. Kenan abi ne haber? Ha abi. Şu benim kıyafetleri kuru temizlemeden çıktı mı abi? Ya. Abi çocuğu yollasana ya bana. Minibüsteyim şu anda. Tam da senin istikametinden geçiyorum he. Yani 5 dakikaya oralardayım abi. Yolda çocuğu. Tamam abi süper. Pantolon doldu mu? Oo mis. Tamam abicim öpüyorum çok. Tamam abicim hadi görüşürüz bay bay. Kazandığın paraları nereye harcadın? Belli bilendiğim paraları. Ya hanımefendi. Yemeğe çıkartıyorsun sevgilin mi diye nedir kimse? Ondan hanımefendi bütün her de, şeyimle uğraştınız, şey. uğraştınız burada bütün minibüs. Şimdi de sevgilimle aramızı arama mı giriyorsunuz <laughs> <bu> ya? <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyorum abi? Başka bir şey yapıyorsun. Ya hanımefendi çöpte karışırken bu telefonu buldum çöpleri karıştırırken evet. niye bize denk gelmiyorsan? Sen çöp evet. karıştırmıyorsun da ondan. Karıştırıyor musun? Sokakta geç, Gel. <laughs> Gel. Yani Üstlerinde çöp var neler çıkıyor? Bilirsin. Bizim çocuk geldi mi? Heh. Bu Koray neredesin oğlum? Abi. Ne yapıyorsun lan? İyiyim abi sen nasılsın? İyi ee, bakayım mı yaptı mı? Yaptım ben. Şu pantolonu nasıl bu, bu çizgili? Özel yapalım sizin için. Abi bu arada tebrik ederim. Eş adamı mı seçmişsiniz? Ben düşünmedim. Beni mi seçmişler? Eş adamı mı? Ya bu manyak işte. Bu küçükken... ...eşekten düşmüş. Bunu idare ediyorsun. Fiyatı verin adamım. Niye böyle bir kirli zaman, kaça giyiniyorsun sen? O zaman, o zaman bence bu sen fiyatın. Acaba <laughs> Gel buraya gel. <laughs> geç arkaya. Gel, gel, gelsin. Bu birazcık. Adamlar, al olsun. Tamam. tamam, tamam Lama gibi sürekli öpüyor manyak ya. Bizi var, <laughs> 50 lira verdi bak. <laughs> Hanımefendi Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Lütfen susun. Yeter. burama geliyor. Siz benim paramı mı sayıyorsunuz? <laughs> Tamam, niye yüz verdi diyorsunuz? oluyor görünüyor güzel daha. Tamam. Görünen köy ister mi? Allah Allah, görünen para da ister? Hiçbir şey istemez. Ya. O zaman evet. hiçbir şey söylemeyeceksiniz. Evet. Evet. Para benim değil mi? Bizim verdiğiniz paralar aldım o zaman. Niye? Niye Allah'ım veren gavur olsun, olur mu öyle şey? Ben kimseye parasını vermem, herkes bana helal etsin. <laughs> Etmiyorum. Helal ediyor musunuz? Etmiyorum. Siz? Niye? Helal, Niye? helal etmiyorsun. Niye helal etmiyorsun? Niye helal etmiyorsun? Bizden topladığın paralarda ne, ne, yapıyorsun? ne <gülüyor> yapıyorum? <gülüyor> Branca gidiyorum. Oradan çıkıyorum. Atlı sporlarla uğraşıyorum. İki saat ata biniyorum. Oradan da yine yürüyorum. Ya hanımefendi siz bende dalga mı geçiyorsunuz? Ben de dalga geçiyorum. Ben dalga geçmiyorum. Ben size şaka yapıyorum. Ben size dalga geçmiyorum. Ben size şaka yapıyorum. Bir arka taraf Robocop grubu. grubu.